Herkese selamlar. Yatırım sohbetime hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni halka arzlardan birisi olan tab Gıda halka arzını ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Son dönemdeki halka arz olan en büyük şirketlerden birisi ve parasal hacim olarak da çok büyük bir halka arz olacak. Ben de katılacağım bu halka arza. Şirketin yapısını, cirolarını, sektörel durumunu, büyüme hikayesini tek tek izahnameden ve fiyat tespit raporundan inceledim. Anlatacağım yerleri ayırdım ve bu önemli bulduğum noktaların hepsini sizlere anlatmaya çalışacağım. Arada kendi fikirlerimi ve şirkete dair düşüncelerimden de bahsedeceğim. Özellikle önemli bulduğum bazı noktalara da değineceğim. O yüzden videonun tamamını izlemenizi öneririm. Bir halka arz nasıl incelenir, şirkete dair inceleme yapılırken nelere bakılır, bunları da göstermiş olacağım. Hazırsanız videoya başlayalım. Şimdi baktığımız zaman şirket on sekiz, on dokuz, yirmi Ekim tarihlerinde halka arz olacak. Eşit dağıtım ve BIST kodu da T A B G D olacak. Bir lotun fiyatı yüz otuz T L ve elli iki buçuk milyon lot halka arz olacak. iki buçuk milyonluk bir katılım olursa kişi başı on altı lot düşecek ve bu da yaklaşık iki bin seksen T L yapıyor. Ben şahsen yirmi lot civarında bir başvuru yapmayı düşünüyorum. Halka arz büyüklüğü de altı nokta sekiz milyar T L ki bu ciddi bir aslında finansman. Şirketin ortaklık yapısına baktığımız zaman Kurdoğlu ailesini ve Ömer Ali Üründül'ü görüyoruz. İki tane de kurumsal ortağı var. E L Q Investors ve European Bank for Reconstruction and Development isimli bankanın şirketin ortağı olduğunu görüyoruz. Şimdi şirketi aslında bilmeyen yok. Şu noktada bilmeyen yok. Çok ünlü markalar, fast food zincirine iş yapan çok ünlü markaların sahibi bu şirket. Şirketin bünyesi altında Burger King, Popeyes, Sbarro, Arby's, Usta Dönerci, Usta Pideci ve Subway bulunuyor. Subway de yeni aslında bu portföye dahil oldu. Bu yüzden bu şirketin teknik açıdan ne iş yaptığına baktığımızda şirket hızlı tüketim gıda, yani fast food alanında çok alanında öncü ve büyük şirketlerinden birisi. Burada baktığımız zaman şirketin aslında üç tip restoran durumu var. Bir kendi açtığı ve kendi işlettiği şirketlerden, bir de franchise sistemi var. İki tip franchise sistemi var. Çok ayrıntısına girmeyeceğim ama bir tane tipinde şirket bütün bütün yatırımını kendisi yapıyor ve bir tecrübeli bir restoran işletmecisine bırakıyor şirketi. Diğer seçenekte de şirket bir franchise bedeli alıyor sözleşme süresi dahilinde. Bu bedel üstünden diğer taraf bedeli, yani sözleşme imzaladığı ekip de restoranı kuruyor ve işletiyor. İşin özeti bu.
E, baktığımız zaman şirkette şu anda mevcut durumda bin beş yüz otuz dört adet mağaza bulunuyor. Yani ciddi bir mağaza sayısı var ve bu mağaza durumu dört ülkede dağılmış vaziyette. Burada görüyoruz Türkiye, Kuzey Kıbrıs, Kuzey Makedonya ve Gürcistan olmak üzere dört ayrı ülkede hizmet veriyor. Şimdi tabii ki restoran işi yapan şirketlerde restoran sayısı kadar da aslında ne kadar ciro yaptığı ve ne kadar adet olarak fiş kestiği çok önemli. Fiş kesme adeti neden önemli? Şu yüzden özellikle bizim gibi enflasyonist bir ülkede tek başına cirolara bakarak aslında bir noktada işin içinde enflasyon da olduğu için gerçek bir büyümenin olup olmadığını hesaplamak için karmaşık hesaplara girmek gerekebiliyor. Ama gıda sektöründe, özellikle yine bu restoran sektöründe zaten enflasyonist baskıyı hızlıca fiyatlara yansıtma imkanı var. Bu birincisi. İkincisi de aslında fiş sayısındaki mevcut büyüme bize daha reel bir aslında takip imkanı sağlıyor ve baktığımız zaman da iki bin yirmi yılından itibaren iki bin yirmi ikiye kadar büyük bir büyüme görüyoruz. Ek olarak iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinden iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine baktığımız zaman da orada da bir büyüme söz konusu. seksen dört nokta dokuz milyon adetten doksan sekiz nokta altı milyon adete çıkmış iki bin yirmi üçün ilk yarısında. Yani restoran anlamında da aslında toplam restoranda bir büyüme var. Evet, kapananlar var arada, ancak hem satılan fiş milyon adet bazında hem de e, restoran sayısı açısından büyüyor. Bu noktada baktığımızda şirketin bir reel büyüme hikayesi olduğunu görüyoruz. Aslında e, biz şu kısımda Tab Gıda'nın halka arzına katılıyoruz ancak tüm bu şirketlerin hepsi Top Food Investment şirketinin çatısında bulunuyor. Aslında iş modeli çok gerçekten güzel bir iş modeli. Şu yüzden burada baktığımız zaman T F I yani Top Food Investment bu şirketlerin hepsinin çatı şirketi ve bu hepsi, bu gördüğünüz şirketlerin hepsi Top Food Investment'ın iştiraki konumunda. Zaten Atakey Patates'te daha yeni halka arz olmuştu. Onu hepimiz biliyoruz. Burada ekur, et, ekmek, reklam, lojistik hepsi pek çok şirketin bir arada bulunduğu bir çatıdan bahsediyoruz. Bu şu açıdan çok önemli. Tabii ki bizim halka arzına katıldığımız Tab Gıda'dan bağımsız olarak buradaki iş modelini incelemek için söylüyorum. Tab Gıda'nın aldığı Atakey'i yapan yine bu çatı şirket. E, alınan etleri, yapılan ekmekleri, aynı şekilde reklamı. Yani şirket aslında kendi işine de e, iş imkanları yaratan bütün alanlarda faaliyet gösteriyor. O sebeple bu tarz hareket eden e, şirket yapılanmaları çok büyük maliyet avantajları da elde edebiliyor. Yani çatı şirket için bu büyük avantaj. Tabii biz, e, ben En azından iş modelinden bahsetmek için bahsettim. Biz sadece bu kısımda Tab Gıda'yı inceliyoruz. Şimdi şirketin aslında cirolarına baktığımız zaman iki bin yirmi yılından iki bin yirmi iki yılına kadar çok belirgin bir büyüme söz konusu. dört kat kadar. E, ve bu büyüme tabii ki enflasyondan fazla, aslında reel bir büyüme var. iki bin yirmi yılında yine pandemi etkisinden biraz bahsedebiliriz. Bu büyümenin sebeplerinden birisi o da olabilir. E, ancak iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç arasındaki yılın ilk yarısındaki ciroya baktığımızda orada da iki kattan fazla bir büyüme var. Aslında cirodaki büyümelerde reel anlamda bir büyüme yaratıyor diyebiliriz. Ancak baktığımızda satışların maliyetleri de artıyor. Sadece şöyle bir husus var. Burada baktığımız zaman bilanço hesaplamalarında sırasıyla ilk olarak brüt kâra bakılır. Ondan sonrasında FAVÖK marjı ve net kâr marjı şeklinde devam eder inceleme. Şimdi brüt kâr marjına baktığımızda özellikle tamam iki bin yirmi pandemiye dahil edilebilir ama sonrasında aslında yüzde on beş yüzde on altı civarındaki brüt marjlar aslında çok yüksek marj değil. Bir iş modeli düşünün, sadece brüt kâr marjından yüzde on beş kâr elde ediyor. Bu iyi bir iş modeli değil aslında ama en azından çok olmasa da yani Tab Gıda özelinde aslında marjlar çok iyi gitmiyor. Eğer ki bu marjları iyileştirebilirse şirket, o noktada tabii ki hikaye çok daha güçlü bir hale gelebilir. Ha, çok mu kötü? Tabii ki kötü değil, ancak şöyle düşünmek lazım. Sonuçta buna ek maliyetler eklendiği zaman net kâr marjı çok daha aza gelecek. E, bir iş modelinde de net kâr marjının çok düşük olması tabii ki istenen bir şey değil. Yine de az da olsa e, marjlarda ufak bir iyileşme durumu da söz konusu. Yani yüzde yedi, on altı, yirmi bire doğru bir yükseliş var. Burada net restoran büyümesine bakarsak da yıllardan yıla bir büyüme söz konusu. Bu şirketin kendi restoranları, altta da franchise'ları görüyoruz. Önemli olan kısım şu, bir önceki yıla göre yüzde on beş civarında, yani bin üç yüz otuz ikiden toplam restoran sayısı bin beş yüz otuz dörde çıkmış. E, sayı olarak da bir büyüme söz konusu. Şimdi şirketin halka arz olurken değerlemesine geldiğimizde iki yöntem var. Piyasa çarpanları ve indirgenmiş nakit akışı diye. Ayrıntıya girmeden sadece şöyle söyleyeyim. Piyasa çarpan analizi şirketin benzer iş yapan başka şirketlerin çarpanlarına göre değerlendirmesini içeriyor. İndirgenmiş nakit akımı da şirket değerlemesi sırasında geleceğe dair şirket beklentilerine göre bir hesaplama yöntemiyle değerlendiriliyor. Ben ayrıntılarına baktım. Şahsım adına şöyle düşünüyorum. Piyasa çarpan analizindeki değerlemeyi biraz daha mantıklı buluyorum. Çünkü indirgenmiş nakit akımı da değerleme yapılırken biraz iyi bir senaryo ortaya konmuş. O yüzden yani şahsen şirketin değerlemesinin piyasa çarpanları analizi noktasında biraz daha Bana mantıklı geldiğini söyleyebilirim. Bu ikisinin ortalaması alındıktan sonra lot başına yaklaşık gerçek ederinin yüz altmış üç virgül on iki olduğu bulunmuş. yüz otuz liradan halka arz fiyatı belirlenmiş. Yani e, belirlenen fiyattan yüzde yirmi civarında bir iskonto söz konusu halka arz olduğu sırada. Peki halka arz gelirleri ne yapılacak? Şirket e, burada dört farklı seçeneğe bölmüş finansmanı kullanmak adına yatırım yapacak. Yenilenebilir enerji yatırımı da yapacak. Mevcut iş modelini büyütmek için bir yatırım finansmanı olarak kullanacak. İşte yeni restoranlar açmak, mevcut restoranların yenilenmesi gibi bu kısımlara ayıracak yüzde kırkını. yüzde yirmi beş yenilenebilir enerji yatırımı yapacak. Bu çok revaçta zaten. Özellikle hemen hemen her sektörde bir yenilenebilir enerji durumu var. E, bu akıma da tab Gıda da katılacak. Finansal borçluk seviyesinin azaltılmasında yüzde yirmisi kullanılacak. Dijitalleşme ve teknoloji yatırımları. Burada da şirket bu noktada geri kalmak istemiyor. Özellikle zaten dijitalleşen dünyada fast food'un internet üzerinden siparişi, evlere sipariş çok hızlanmış vaziyette. Bu noktadaki yatırımlarının da olumlu olabileceğini düşünüyorum. Aslında özetleyecek olursak şirket sayısal anlamda da cirosal anlamda da bir büyüme hikayesi vaat ediyor. Aşağı yukarı belki ederinde bir fiyatlamadan halka arz olabilir ama husus şu, zaten şirket sektörün en büyüklerinden birisi. Buna ek olarak da sektörde büyümeye yönelik değişimler söz konusu oluyor. Özellikle ülkede turizm çok arttı ve sonuçta bu fast food'larda en çok A V M'de yer alıyor. Ve turistlerin de en çok ziyaret ettiği yerlerden birisi A V M. Yani turizm arttıkça da nüfus, genç nüfus arttıkça da ki ülkemizde hala genç nüfus iyi bir seviyede. O noktada fast food ürünlerinin bir de tabii ki bireyselleşmenin artmasıyla birlikte fast food ürünlerinin pazar payının artacağını öngörüyorum. O yüzden şirketin geleceği büyüme yönünde çok olumsuz gözükmüyor. Ama tabii ki sonuçta halka arzlarda bir tavan furyası var. Kaç tavan gittiği çok önemli bu noktada. Ben şahsen halka arza gireceğim ve biraz takip edeceğim. Şirketin en azından bilançolarını, ciro durumlarını, büyüme hikayelerine bakmayı düşünüyorum. O noktada tavan bozduktan sonra tavan miktarına göre satmayı düşünüp sonrasında olumlu hikaye belirginleşmeye başlarsa tekrar almayı da düşünebilirim. Umuyorum anlattıklarım faydalı olmuştur. Lütfen yorum yazmaktan ve soru sormaktan çekinmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.